John Malkovich olmak. Bunu izledim arkadaşlar. Aslında ikinci izleyişimdi galiba. Spoilerlı bu arada. Çok enteresan bir film. Bu filmle ilgili olarak internette falan işte ilginç, enteresan, fantastik bir film falan filan demişler ama ben şeyi yakaladım. Hani bazen bizim kültürümüzden bazı şeyleri çalıyorlar ve biz şey yapıyoruz. Hani yok be bizden almamışlardı falan diyoruz ya da aklımıza bile gelmiyor ama bazen Hollywood sineması da batılı sanat üreticileri de film olsun, video oyunu olsun, müzik olsun bazen bizden arakladıkları, hacıladıkları oluyor. Şimdi bu filmin konusu bence cin musallatı hikayeleri, cin musallatı, cinlenme olayları filan bence. İşte bizim Türklerdeki işte bu cin musallatı oldu. Ya tabii batılı versiyonu da var bunun, iblis girmesi, şeytan çıkartma falan ama bizdeki biraz daha nasıl desem şeytani olmayan versiyondur. Hani batılılarda iblis musallat olur. O insanı canavara dönüştürür, delirtir. İşte kiliseden papaz neyin gelir? Şey yapar, okunmuş su atar, o kutsal su atar üstüne, haç gösterir, bilmem ne eder. Kovar, hani o bedenden onu kovar falan. Onlarda biraz daha şeydir. Hani iblis işte gelmiş girmiş, musallat olmuş. Bizde cin şeyinde bir köy vardır. Cinler haklıdır. Köylüler bir kötülük yapmıştır. Cinler musallat olmuştur. Hatta bir sebep olmaksızın işte adam gitmiş cinlerin sofrasına hacet gidermiştir. Gece bilmem ne çarpılmıştır. Ne bileyim en yaygın şey mesela tuvalette ekmek yedi çarpıldı filan. Böyle enteresan fantastik şeyler ve cinlerin de insanı şeyi var. İnsanı diyecektim şey. İyisi var, kötüsü var, kadını var, erkeği var, hatta çocuğu da var falan. Yok efendim onlar da bir ümmet, onlar da bir ırk, millet filan. İşte onlar bizi görüyor, biz onları göremiyoruz. Onlar da yaşıyorlar falan. Bizdeki cin hikayesi, anlatısı biraz daha derin ve ayrıntılı. Hani hatta bazı durumlarda cinin iyisi de var, kötüsü var, iyisi var. Değişik türde inanca sahip olanlar da var galiba. Böyle bir sürü ayrıntılı bir dünya. Bu John Malkovich filmi, şimdi ne alaka diyeceksiniz ama izlediğinizde beni dinledikten sonra tekrar izleyin isterseniz filmi. Evet, bizden bu cin hikayelerini dinleyip görüp bir yerlerden lan bunun filmini çekelim demişler ama cin min dememişler. Hani o direkt hikayeyi cinlerin üstüne oturtmak yerine işte böyle bir kuklacı bir eleman var. Eşiyle sorunları var. Adam iş arıyor, iş bakıyor kendine falan. Bir iş görüşmesine gidiyor.
İş görüşmesine gittiğinde adam da tuhaf şeyler yapıyor bu arada. İş görüşmesine gitmeden önce ben buna dikkat ettim. İlk izleyişimde adam mal bir adam falan biraz da falan gerzek gibisinden bakmıştım olaya ama ikinci izlediğimde taşlar yerine oturdu. Adam hani bizim tuvalette ekmek yedi ve çarpıldı dediğimiz bilmem ne etti ve çarpıldı ya böyle şeyler saçmalama çarpılacaksın falan <laughs> dediğimiz olaylar vardır ya. Hani adam sokakta kukla gösterisi yapıyor ama gösteri yaptığı gösteride terbiyesiz bir kukla gösterisi yapıyor. Tam da bir baba kız, babası başka bir şeye bakarken çocuk da onu izliyor. Kukla oynuyor, çocuk izlesin biraz diye babası durmuş. Adam mal mal bir şeyler yapıyor kuklalarla. Adam dönüyor bakıyor bunu abuk sabuk şeyler yaptığını görünce kuklalarla bunu ağzının üstüne bir tane yumruk çakıyor. Şurada anlıyoruz. Hani bizim ya tuvalette ekmek yedi çarpıldı dediğimiz tarza bir hareketler yapan bir tip. Craig değil mi adı? Craig neydi? Craig işte şey kuklacı diyelim biz buna. O eleman ve işte sanırım bizim cin erkeği hikayelerini oynayıp bu senaryoyu yazmışlar. Sonrasında Craig bir yere gidiyor. Orası 7,5. kat. <laughs> Ve işte bir asansöre biniyor. Asansörün kapısını bir levye var bir kenarda. Levyeyle zorlayarak açıp kapatmışlar daha önceleri. Yani var olmayan bir kat ama herkes biliyor nasıl oluyorsa. 7,5. kata gideceğim diyor. Bir kadın geliyor asansörde. Tamam ben ayarlarım diyordur diyor. Tam 7. katı geçip 8'e ulaşacakken durduruyor asansörü. Kapıyı zorla açıyor ve aha burası 7,5 diyor. Adam iniyor. Bir kişinin ensesine falan gelecek boyda bir tavan var neredeyse. Herkes eğilerek geziyor falan orada. Kısa boylu insanlar için yapılmış bir katmış. 7 ile 8'in arasında 7,5. kat. Bu da bana şunu gösteriyor. Cinler alemine geçti adam. Yani aslında o 7,5. kat şeyi sembol ediyor. Sembolize ediyor. Adam cinlerin tarafına geçti. Yani çarpıldı. Sonrasında işte orada bir bayan asistan var. Sekreter information şeyi bekleyen. Ne derler işte bekliyor yani bir sekreter bekliyor. Orada gelenleri karşılıyor falan. Bir doktor adına orada bir doktor varmış. İş görüşmesi yapacağım falan filan diyor. Bizimki kendini tanıtıyor. Bizim kuklacı. Ne diyordu ona? Juarez mi ne diyor? Böyle İspanyol işi, Meksikalı işi bir şey söylüyor. Yok diyor benim adım bilmem ne, Crack bilmem ne falan filan diyor. Yok diyor. He anladım Juarez falan diyor. Kadın durmadan sözleri değişik anlıyor. Buradan da şunu anlayabiliriz. İşte cinlerin farklı dilde konuştuğunu adam bunun senaryosunu yazan anlamış ve bunu buraya uyarlamaya çalışmış.
Başka bir aleme geçiyor. 7 ile 8 arası 7,5 ve o alemde kimse kimseyi tam doğru düzgün anlamıyor. Ve devamında doktorla konuşuyor iş başvurusu için. İşte doktor abuk sabuk şeyler söylüyor. Ya diyor işte ben peltek konuşuyorum, kusura bakma anlamsız konuştuğum için falan diyor. Bizimki de diyor yo ben gayet anlıyorum falan diyor. Aslında gittiği yer cinlerin alemi ve onların dilinin her nasılsa anlıyor bizim eleman. Hatta cinler bile şaşırıyor. Dediğim gibi bu bizim cin şeyinden çalıntı bir senaryo bence. Çünkü bunların Batılıların Hristiyan aleminin iblis, şeytan musallatı, iblis musallatı pek iblislere yönelik böyle ayrıntılar vermez. İblislerin kişiliklerine, yaşam tarzlarına yönelik bir şey vermez. Hatta yoktur da yani bir iblisin yaşamı şöyledir, böyledir filan. Hristiyanlarda ben böyle bir şey ayrıntılı anlatılan filan görmedim ama bize sen cinlerden sorursun. Hani böyle film milim meraklısı, entelektüel falan olmasına gerek yok ya da büyücülük, kara büyü falan yapan tipler olması şart değil. Herhangi bir mahalle avradından da, mahalle karısından da, hani ne derler ona? Mahalle karısı, mahalle avradı biraz tuhaf bir sözler oldu. Yani ne derler ya ona? Hani şu bir araya gelip gün yapan filan avratlar olur ya, dedikoducu karılar. <laughs> Öyle bir dedikoducu karılardan da öyle tuhaf tuhaf hikayeler duyarsın ve ben gördüm köyde biri kafayı yedi, şöyle yaptı, çarpıldı, cinlendi, binlendi, cinlerle konuşuyordu falan diye böyle şeyler duyarsın. Bizde bu derindir yani. Bir yabancı geldiğinde de çok şaşırıyor. Mesela bir yabancının yanında demon, mesela İngilizce konuşan bir Hristiyanın yanında, mesela bir İngiliz'in yanında ya da ana dili İngilizce olan bir ne bileyim Yeni Zelandalı, Amerikalı falanın yanında kendi dilinde ya zaten demon, işte ne bileyim demon vardı. İblis, iblis demon demekti. Başka neydi ya demona karşılık gelen? Ya demon dedin diyelim işte, şey dedin, iblis dedin falan. Böyle tövbe tövbe falan deyip de söyleme şunun ismini hemen gelirler falan, böyle bir tepki göremezsiniz. Türkiye'de mesela ama Türklerin yanında bizim bu hatta Müslüman coğrafyası diyebiliriz Orta Doğu'da falan. Cin dediğinde ne diyorlardı lan? Cin dediklerinde bir şey diyorlardı. Gelmesin 3 kere tahtaya vur, öyle bir şey. Hatta ben birine sormuştum, niye bu kadar çekiniyorsun? Adını söylediğin an gelirler. E gelse ne olacak? Ya umurunda mı senin? Sen o cin dediğin şeyi yaratan varlıktan, ilahi varlıktan bu kadar çekinmiyorsun. O ilahi varlığın yarattığı bir cin dediğin yaratıktan mı bu kadar çekiniyorsun? Yani çok ilginç. Yani senin bütün inançsal yasaklarını, bilmem nelerini ya da emirleri cinler sana şöyle böyle yapar diye anlatılsaymış, sen şu an yatar kalkar inançsal gerekliliklerini %100 yerine getirdin herhalde dedim. Olsun ya ne ben kafamı ütülüyorsun, ben anlamam böyle şeyde, adını anma kardeşim şundan hemen geliyorlar falan dedi. Yine de ben korkarım dedim. Çok ilginç yani.
İnandığın ilahının, tanrının adını söylediğimizde böyle esas duruşa geçmiyorsun ayağa kalkıp ama cin dediğimizde aman aman gelirler abi ben korkarım diyor. Yani bu yabancıları çok şaşırtıyor. Biz alışmışız ama mesela bir yabancının yanında Müslüman coğrafyasından bir insanına cinlerden bahsedildiğinde hemen böyle ele yana karışması, aman abi lafını etme hemen gelirler ben korkarım falan dediğinde yabancılar şey diyor, lan bunlar gerçek. Cin denen şey gerçek herhalde. Bunlar gözle görmüş ya bir yerlerde falan. Hani şeyden gerçekçidir. Hani ulan uzaylı gördüm beni kaçırdı falan diyen insanların sorgusuna falan bakın. Konuştuklarına, söylediklerine falan bakın. Ben cinlere inanıyorum aman abi cinden ben korkarım diyen insanların korkusu daha gerçekçi cinlerden. Sanki görmüş gözleriyle ve o gerçekte var ve aşırı şekilde korku. Bunu bu cinlere çok aşırı şekilde gerçekçi bir inanma, gerçekçi bir çekinmeyi yabancılar da gözlemliyor ve gözlemlediklerinde aşırı şaşırıyorlar. Bunu da bir yerde bence bunun senaristi görmüş, deneyimlemiş ve abi bunlarla alakalı bir film yapayım demiş ve bu John Malkovich olmak olmuş. Neyse. Evet, film çok enteresan, çok fantastik ve bence güzel, fantastik, hafif bilim kurgu desem olmaz ve bilim kurguluk bir yeri yok da. Fantastik diyelim. Fantastik bir film izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Ama cin musallatı falan filmleri seviyorsanız da içinde cin min geçmese de sizi durup durup da hani o cinden korkup da dua okuyan insanlara çevirmese de bu film şu an beni dinledikten sonra izlediğinizde bu filmle ilgili kafanızda başka şeyler oluşacak ve evet adamın dediği doğru galiba diyeceksiniz. Ve filmin devamında işte John Malkovich diye bir sanatçı var. Onun bedenine giriyorlar bilmem ne. Aslında o yaşlı insanlar var. O 7,5. Katta yaşayanlar ve onlar John Malkovich'i kullanıyorlarmış. Yani böyle belli dönemlerde ünlü birinin bedenini kullanıyor. Hem rahat yaşıyorlar onun sayesinde hem de sırayla onun bedeni çocuk bedenine falan filan girip ölümsüz olmuş ya. İşte o doktora soruyor, bizim kuklacı diyor işte kaç yaşındasın? 980 ya falan diyor. 180 miydi? 980 miydi? Öyle bir şey söylüyordu. Çok yaşlı falan. Hani böyle bir yol bulmuşlar. Herifin avradı tuhaf, avradı başka bir hatun var. Adam bizim kuklacı da aşık oluyor, karısı da aşık oluyor. Yani bu yine bizim cin hikayelerini okumuşlar. Çünkü şeydir, cin musallatı olursan, cin dişlerini görürsen onlar kılık falan değiştirebildiği için sana dünyanın en güzel kadını gibi gözükecek şekilde gözükebilirler. Ya da işte kadına da dünyanın en yakışıklı erkeği falan gibi gözüküp aklını çelebilirler falan diye anlatırlar ya bizde cinleri. Bu filmde adam öyle cinleri sembolize eden bir erkek bir kadın yapmak yerine bir kadın yapmış. Hem o kuklacıyı kendine aşık ediyor hatun, hem de kuklacının avradını aşık ediyor. Öyle bir enteresanlık.
Filmin sonlarına doğru John Malkovich'in bedeninden hamile kalıyor o hatun ve o da bir yani o cin kabilesinin üyelerinden biri falan gibi bir şey. Yani çok enteresan bir film. Hele ki bizim kültürümüzde cinlerle ilgili anlatılmış o bir sürü bir sürü bir sürü hikayeleri dinledikten sonra bu filmi izlediğinizde kafanıza bazı şeyler de oturuyor. Ve evet, enteresan, hem hafif bir mizahi yönü var hem cin musallatı filmi lan galiba bu diye izlerseniz o yönden bir anlatısı da var. O yönden bir hikayesi de var bence. Ya da ben mi uyduruyorum, ben mi şey yapıyorum? Evet, çok tanıdık geldi arkadaşlar. Cinlerle ilgili araştırma yaptıysanız bu film bana ne hikmetse çok tanıdık geldi. Hatta filmin sonlarına doğru yaşlı bir grup, o 7,5. Kattaki insanlar diyor işte biz bunun bedenine girerek hayatta kalabiliyoruz ancak bilmem ne falan filan. O kuklacı John Malkovich'in bedenine girip sonsuza dek onlar gibi yaşamak istiyor ama dayanamıyor filan. Yani aslında şeyi de bir yere oturtmaya çalışmış yazar. Ya işte cinler insanlara musallat oluyor bu Orta Doğu İslami kökenli cin anlatılarında. Gerçi İslam öncesinde de var galiba Suudi Arabistan taraflarında bu Arabistan'da İslam olmadan da önce bu cin olayı var bildiğim kadarıyla. Cin Arap kültüründen galiba gelen bir şey ve yani Hristiyan kültüründeki o iblis şeytan çıkartma olayındaki gibi saf kötülük değil. Bunlar da bir canlı türü falan gibi bakılıyor cinlere ve işte böyle yaşam bir de şey yani işte insana musallat olmasının sebebi de insan bedeninde yaşayabilmek, onunla hayatını devam ettirmek. İnsan bedeni cin musallatını kabul etmediğinde işte cinlenmiş, delirmiş oluyor. Kabullendiğinde insan bedenini insan ruhunu girdiği bedende cin bastırabilirse o kişi de işte şizofreni mi dersin, akıl hastası mı ya da bir anda değişti falan mı dersin artık. Öyle bir mantığa oturtmaya çalışmış bence yazar ama ben bunu Orta Doğu Arap kültüründen, Orta Doğu kültüründen aldım. Hatta biz Türklerden aldım ben. Cin filmi çektim dememiş. Onun yerine John Malkovich olmak gibisinden böyle bir fantastik film çekmiş. Evet arkadaşlar, İzleyin, yorum yazın bakalım ben saçma mı düşünüyorum, mantıklı mı? Sizce benim bu düşüncelerim doğru mu bu filmle ilgili olarak?